Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere bol çikolatalı, bol akışkanlı browni tarifiyle geldim. Brownie'yi bir de bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. iki yüz gram tereyağını pembeleşinceye kadar eritiyorum. Ocağın altını kapatıyorum. Bir dakika sonra üzerine iki yemek kaşığı dolu dolu süt tozunu azar azar ekliyorum. Burası önemli bir püf noktası. Birden eklerseniz topaklanma yapar. Üzerine elli gram kakao ekliyorum. Kakaoyu karıştırdıktan sonra yüz yetmiş gram bihter çikolata ekledim. Eriyinceye kadar karıştırıyorum. Üzerine üç yemek kaşığı ayçiçek yağı ekledim. Tekrar karıştırıyorum. Soğumaya bırakıyorum. üç adet büyük boy yumurtanın üzerine yüz gram esmer şekeri ekledim. Eriyinceye kadar çırpıyorum. Kontrol ediyorum. Üzerine bir su bardağı pudra şekeri ekliyorum. Tekrar eriyinceye kadar çırpıyorum. Soğumuş olan sosumu ekliyorum. Çırparak karıştırıyorum. Üzerine bir çay kaşığı toz vanilya, çeyrek çay kaşığı tuz ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. üç yemek kaşığı dolu dolu çok amaçlı unumu ekliyorum. Unu iki etapta ekledim. Kıvamı bu şekilde. Yağlı kağıt sermiş olduğum yirmiye yirmi borcama harcımı ekliyorum. Üzerine yarım su bardağı sütlü çikolata ekledim. Hafif karıştırıyorum. Önden ısıtmış olduğum yüz yetmiş beş derecelik fırında otuz ile otuz beş dakika arası pişirdim. Fırından çıktıktan sonra bir saat dinlendirmemiz gerekiyor. Ben bir saat dinlendiremedim. Biraz keserken zorlandım. Kesinlikle bir saat dinlendirmeniz gerekiyor. Ve servise hazır. Afiyet olsun. Beğenmeyi, kaydetmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Paylaşalım ki bu güzel lezzetler herkese ulaşsın.